Merhaba sevgili dostlar. Kürtçe eğitim serimizin sekizinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzun konusu Ji aliyê negerguhezî û gerguheziyê ve radar û lêker, yani geçişsizlik ve geçişlilik açısında fiiller ve mastarlar konusunu bu videoda hep birlikte işleyeceğiz. Gene dersimize geçmeden önce ben ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuz. Şimdi hep beraber dersimize geçelim. Ji aliyê negerguhazî û gerguhaziyê ve radar û lêker, geçişsizlik ve geçişlilik açısından mastar ve fiiller. Evet, geçişsiz fiiller özne ile sınırlı olup nesne alamayan fiillere biz geçişsiz fiil diyoruz. Örneğin hatın gelmek, ketin düşmek, çun gitmek, girin ağlamak, revin koşmak. Örneklerdeki fiiller geçişsiz fiillerdir. Bu fiiller nesne alamıyor. Geçişli fiiller ise nesne ile özne alabilen fiillerdir. Daha doğrusu öznenin yanında nesne de alabilen fiillere biz geçişli fiil diyoruz. Evet. Xorun yemek, birin kesmek, kırın yapmak, gotin demek. Bu fiiller de nesne alabiliyor. Bir örnek versek, min wî min ji wî ra got. Ben ona söyledim. Min wî xor mesela. Min ev xor daha doğrusu. Min ev xor. Ben onu yedim. Bakın onu yedim. Yani neyi sorusuna cevap veriyor. Onun için e, bunlar nedir? Geçişli fiillerdir. Geçişsiz fiilleri şeklen şu yollardan da öğrenebiliriz. Geçişsiz fiillere bun, çun fiili ile in eki gelebiliyor. Mesela örneğin reşbun kararmak, tekçun yenilmek, kenin gülmek gibi.
Geçişli fiilleri şeklen şu yollarda öğrenebiliriz. Kırın fiili, vırın fiili, andın eki bu fiillere geliyor. Reşkırın, karartmak. Tekbirin, yenmek. Kenandın, güldürmek. Vesaire. Şimdi geçişsiz fiiller şu yollarda geçişli fiillere dönüştürülebilir. Geçişsiz fiilleri biz çeşitli ekler getirerek ne yapabiliyoruz? Geçişli fiillere dönüştürebiliyoruz. Ee, iyan ya da in formumuz var. Bir de andın formumuz var. Yani bu iki kalıptır. İyan ya da in kalıbı e, geçişli, geçişsiz e, fiil, fiillerin bunlar geçişli de yapmak için andın formunu kullanıyoruz. Beziyan, yancı veya bezin. Beziyan veya bezin. Koşmak. Bezandın, koşturmak. Fırıyan veya fırın. Uçmak. Fırandın, uçurmak. Hejiyan veya hejin, sallanmak. Hejandın, sallamak. Keniyan veya kenin, gülmek. Kenandın, güldürmek. Meşiyan veya meşin, yürümek. Meşandın, yürütmek. Nasiyan veya nasın, nasin, tanımak, nasandın, tanıtmak. Reviyan veya revin, kaçmak, revandın, kaçırmak. Veşiyan veya veşin, dökülmek, veşandın, dökmek. Huriyan veya hurin, kaşınmak, hurandın, kaşımak. Bakışin, bağışlamak, bakışandın, bağışlanmak. Bakışin, bağışlanmak, bakışandın, bağışlamak. Bırıkın, parlamak, bırıkandın, parlatmak. Cemidin, donmak, cemidandın, dondurmak. Çerixin, dönmek, çerixandın, döndürmek.
Çürüsîn parlamak, çürüsandın parlatmak. Guherîn değişmek, guherandin değiştirmek. Lerizîn titremek, lerizandin titretmek. Zewicîn evlenmek, zewicandin evlendirmek. Evet kıymetli dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha güzel başka bir videoda buluşmak umuduyla. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. Xatirê we, mala we ava.